Revolve çeviri ekibine teşekkür ederim. Böyle güzel yılın oyunu seçilmiş oyunu çevirdikleri için teşekkür ederim. Ben de ücretli bir şekilde bu şeyi satın almış oldum. Sizlere daha iyi bir deneyim ol- olması adıyla, artı siz de bu ve bunun gibi daha fazla çevirilerin olduğu siteye gitmek istiyorsanız hem bu çeviren ekibin Discord bağlantısını hem de YouTube kanalını bu videonun açıklama kısmından görebilirsiniz efendim. Hemen başlatıyorum şöyle. Evet, Dünya üçü ışıldayan şelaleler diye hem ayrıca Türkçe karakterli bir şekilde yapmışlar. Hani normalde isildayan selaleler diye geçebilirlerdi ama bildiğiniz fontu Türkçe şekilde de eklemişler. O şekilde daha da güzel olmuş. Işıldayan şelaleler. Kaç oyuncu olsun? Kardeşim sonradan gelecek. O yüzden ben şimdilik şöyle, evet, sarı Toad, mavi Toad, Toadette, Yoshi, kırmızı Yoshi, sarı Yoshi, açık mavi Yoshi ve Nabbit.
Mavi şey miydi lan?
Gerçi ben buna şeftali diye alışım ama İngilizce'de <laughs> özel isimler çevrilmediğinden böyle bir şey yapmışlar. Olsun. Bu karakterle mi oynayacaksın? Evet. Dünya üç ışıldayan şelaleler. Hatta şöyle göstereyim size. Hani bütün ne var ne yoksa hep her şey Türkçe. Taç yaprak adaları, evet. Şuradan geliyoruz. Usta Papli'nin evi.
Şeydi ya senin a**ına koyayım kuş. Bak kuş dedim. Aa!
Sınama ileride. Bazı zorlu sınamaların üzerinden gelmek mi istiyorsun? Ne iyi ettin ki Paplin dükkanına geldin. Bizde yok yok.
Yoksa yok, tamam çıkabilir.
Mucize to- harika tohum diye çevirebilirlermiş. Mucize tohum diye çevirmişler. Tuhaf bir güç içeren gizemli bir tohum. Paplinler için oldukça değerli. Can mantarı tek can arttırır. Bir can mantar seti beş can arttırır. Toptan almak çok daha karlıdır. A'ya şapka eklemeleri güzel olmuş. Stand sürprizi. Rastgele bir stand edinmek için bunlardan satın alabiliriz. Güvenli sıçrama diye çevrilmiş. Ünlem bloğu ekle. Altın ödülü. Ki yine beklerim. Palelu. Şöyle ben de e, rozetlere bir bakalım. Paraşüt şapka açmak için. Tırmanış sıçraması. Yunus tekmesi. Evet, iyi, bunu doğru çevirmişim. Bundan emin değildim ama güzel çevirmişim. Çömelerek sıçrama. Yüzer sıçrama.
Yani daha güçlü.
Kuşanılan. Kuşanıldı. Kuşanıldı.
Eylem rozeti.
Kuşanılan. Altın ödülü var. Oto süper mantar. Mantar güçlendirme başlar. Tamam, bunu da biliyoruz. Ve zaten başka da yok. Salyangoz sınaması. Seksek ve uzaklaş. Zorluklar. Erişilemez hazine.
Hazine.
Boş bir park.
Ben onu yirmi beş dakika araştırdım lan. Üzer, üzerine mi üzerinden mi?
Başlıyoruz. Arka arkaya sekiz düşmanı alt edersen bir can kazanırsın.
Evet, bunu biliyorum zaten.
Ateş çiçeğini al- alabilirim şu anda. Güzel. Ne oluyor lan? What the fuck? Evet, bence de o da neydi? Sen Türkçe konuşunca daha bir hoş gelmeye başladın gözüme. Hala Rusça dublajlı ama.
Ha. O, onun Türkçesi.
Aa, bir dakika.
Portugal, Dutch, Italian, Spanish, German, French, İngiliz sistem dili mi? What the hell?
Bu neymiş hocam? Ee, ölebiliyormuş.
On öyle.
Şurada gizli bir yerde. O ne oluyor? Seni ezebiliyor muyum?
Ha, kullanışlı bir şey.
Sen Türkçe konuşunca cidden gözüme bir daha sevimli gelmeye başladı.
Hayır, bence hala megafon çiçeklerin aile saçma sapan.
Ama en azından söyledikleri şeyi anlayınca daha güzel oluyor. Sen geri geleceksin.
Ya.
Dediydim. Ee, ne? Bir dakika.
Ona senin hayır senin yürüme animasyonuna çık.
Of. Bir dakika dur. Şuradan zıplayacağım. Çok güzel. Uf, çok iyi.
Adam
Üf, çok güzeldi. Hadi. Oo. E, bunların Türkçe çevirisi çok güzelmiş.
altın. Aa! Teknik olarak öyle söylüyor da hani altın şelalesine bakmak da hani harbi şey değil.
Bir mucize tohumu elde ettik.
Çok da umurumdaydı.
Şimdi bir dünya aşağı inmem lazım.
The fireworks were so good. I hope they happen again.
Çok beklersiniz.
Allah tipini sikeyim seni.
Tamam, buradan hızlıca geçmem lazım.
Onu ölseydin ciddiyim sonra.
Benim şu an checkpoint'im yoktu değil mi? Şuradan girebiliyor muyum? Evet.
Çok iyisin en başa koy. Ona bak.
Bakalım. Ağacın eklemleri var bu arada.
Metal acaba? Bunu kafana takabilir miyim? Evet.
Burada bir de hasar daha alırsam ölüyorum. Ah be, şu onu, onu alacağım.
Pinizi var ya.
Vahvah diye çevirmişler, güzel olmuş. Ee, ben burayı e, şuna yapacağım. Oto süper mantar. Evet işte bu. Evet, ikincisini kaçırmışım, çok güzel. Müthiş. Wonderful.
Beautiful.
Demek bu sınamanın da üzerinden geldin. Belki de gereken hasle, hasletlere. Haslet ne demek? Kişinin yaratılışından gelen özelliğiymiş. Gelecek sınavlarda cesaretini daha da kıracak.
Hadi.
Hazırla kendini. Pof. Bir şey merak ettim.
Valla hazır. Nişan al uç. Bir şey olmuyor.
Üçgen balık sınaması. Hazır nişan al uç. Ee, ya da neyse bu dursun. Üçgen balıklar.
Bu merak.
Phineas'a daha çok benziyorlar.
Oğlum çok yüksek zıplıyor. Oğlum bu insan insan öldürür şu.
Yani ayağımın altına zıpladıktan sonra benim için bir problem yok aslında.
bin dokuz yüz seksen üç model Japon saldırı helikopteri.
Şimdi tam anlamıyla uçtu. Ah be. Bunu alayım ben. Bir ileride bir işimi görebilir. Ben niye sürekli yanlış yere fırlatıyorum? Şurada bir fil gelse
Oğlum keşke başka bir şey isteseydin lan, bak olacakmış ha. Bu an para mara falan bir şey isteseydin kesin olurmuş anasını satayım.
güzel. E, sırf şu bir mor parayı alabilmek için mi yaptım bunu? Tamam neyse, zaten gerisinde ne olur biliyorum. Bir daha gitmeye gerek yok. Vazgeçtim şu an. Eminim su çok, su çok tatlıdır. Eminsen hocam uçabilme gibi bir yeteneğin var. Bir zahmet kalkıp bakarsın. Bu onay oldu. Şunu ben yedeğe alayım. Tamam olur. Evet büyük oldu.
Gözümün önünde yok oldu.
O acaba ne çıkabilirdi yani?
Yani.
Balıklara gerek bile yokmuş aslında da. Ee, tamam.
Hadi bir, lan bir tane marka flash versin. Ölür müsün amına koyayım? Ölürmüş orası.
Bu ne?
Hazırlan, nişan al ve kafayı bul. Tamam orası
İnanılmaz ve bir can.
One
Bence de. Ben biraz <laughs> ben biraz da sürsün bekliyordum.
Hayatının fake'ini Can.
Bence bir daha gelirsiniz.
Bu balıklar fosforlu mu?
Ya nasıl? Aman be. Başka balık yok mu? Bir tane de ufak bir meydan okuma var ve sen gene geldin. Tatlı meltemlerdeki yaprak gibi hareket ediyorsun. Su gibi zarifçe akıyorsun. İnanılmaz. Bu seviyeye gelebilmek için şelale altında ne kadar meditasyon yaptın? Şelale altında meditasyon yapmak ne? A- mucize rozetleri mi? İkisi olsalardı Luigi Mario'dan daha uzun ve genç. Burada Yunus tekmesi kullanabilirmişim. Boğulmuyor da suyun altında. Hani ne bileyim. Bir çürüme mürüme falan da yok. Yürü be.
Yürü bak, tamam mı? Megafona benziyor, sıkıntı yok. Uçuyor, sıkıntı yok. Konuşuyor, sıkıntı yok. Biz uyuşturucu alıp ölmüyoruz, sıkıntı yok. Geri zekalı.
Ve buraya geldik. Burası on açılmış ama sırf çevirin hakkını vermek için daha çok oynayacağım. Kaizo'ya hoş geldiniz.
Bence de.
Şu yüzden dolayı.
E. A. A.
Evet, bunu yaptım diye öl Aa, öl ölürüm diye bekliyordum ben.
Ya yürüyüşü de başka bir şerefsiz.
Güzeldir.
Wowie zowie!
Yalnız o gözümün önünde gidiyor yalnız. Sen onu kıra...
Şu şekil olacaksın sen. Yani çünkü yani boşu boşuna yapmazlar onu.
Olabilir. Olur.
Yani bir tanesi yetmiyormuş gibi. Beş tanesi var bir.
Harika gidiyorsun.
Ne oluyor?
Bence de. Ya insan
<laughs>
daha da büyüğü var bir de.
Ona da tek atsan şaşırmam.
<laughs> Şey gitti bu arada.
Evet. Burada fazla.
Ben böyle bir şey beklemiyordum ama.
Ya ben çok bekliyordum. Ya.
Tekrar başla. Oğlum yürüyüşe bak lan. Nereden? Nereden? Oba. Ortadan gidiyorum ben. Gidemiyormuşum. Oba üf, çok çok iyi zıpla. Zıra. Oba tam çiçek resmi. Sakin ol, ikimiz de ikimiz de ölmeyeceğiz. Düşüyoruz biliyorum, evet. Ölmeyeceksin, korkma.
Ay senin ana... Aha öldü. İşte bu. Aa! Aa! Dünya kupası verseler istemem şu.
Az önceki öldürdüğüm şey işte burada lazımdı. Adeta hayatım boyunca bu işi yapmış gibi platformlar boyunca ilerledin. Görülmeye değer bir ma- o, hani beni izliyor hocam, bu haneye tecavüz. Zorluk dört ama o kadar da şey değilmiş ya. Zorlanmadım açıkçası. Zamanlayıcı tırmanış. Hadi bakalım.
Rick Ashley.
Tasarımsal olarak Tetris'i andırıyor. Güzelmiş. Yıldız yağmuru sınaması mı?
Bence.
Dalga şeklinde gelmeleri güzel. Kasıtı küçüldüm. Çünkü şuradan güçlendirici geleceğini adım gibi biliyorum. Aynen öyle. Dur tahmin edeyim bunlar da...
Gelmiyoruz.
Ee, ne?
Geri büyüyorlar sanırım. Çünkü hani siyah siyah kal kalamazlar.
Aynen. Bir dakika bir dakika, ne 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 ne?
Yıldız zafer.
Şu an çok akıcı gidiyor. Bir tanesini kaçırdım ya. Ah be. Çok hızlı geçti. Çok güzeldi bölüm. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön.
Ya. Dön bir de şu rezilliğinin haline bak lan.
Bir tane daha geldi. Oynarız hocam. Ya sen niye her bölüm bitirdiğinde geliyorsun ya? Onların karmaşık hareketlerini bile takip edip... Karmaşık hareket dediği de sola doğru dönüyor üç yüz altmış derece. Yaptığı başka bir şey yok. Hani bu bile buna <laughs> karmaşık geliyor. Usta sıradan bir öğrenciye dönüşme riskiyle karşı karşıya, evet.
Oğlum çok güzel. Oğlum çok güzel.
Çabuk. Hızlı, seri.
Oğlum çok güzeller lan.
Hallederim, hallederim. Onu yapmama gerek yok. Ne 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 ne?
Korktu.
Ben de korktum. Hani a, düşebilirdim çünkü. Nihai sınama. Son sınamamızı da yapalım hocam. Şimdi son sınama şöyle. Eğer doğru uç noktayı bulabilirsen sınamaya geçersin. Eğer yok bulamazsan sen malsın.
Hani bunu söylediğiniz iyi olmuş, yoksa ben onu yani Etipo falan zannedecektim.
Gerçi ben şu an koşma tuşuna basmama gerek yok ki.
Evet malsın. Vah vah.
Yok, kasıtlı yaptım ben onu da. Lan lan lan.
Oha.
<laughs> Mantar benden hızlı gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Neyse, eğer ölürsen bir sonrakinin aklında kalsın.
Aslında geri gidebilirsin orada ama sürekli zıplaman lazım.
Böyle de gidelim.
Nah gidersin.
Vah vah ah be diye çevirebilirlerdi bence. O da güzel olurdu.
Ah be. Zıplamayacaksın burada bir yere. Zıplayacak mısın? Zıplayacaksın, tamam mı? Ona göre zıplayacaksın burada. Hah.
İyi ki almışım. Yine mi? <laughs> Bu kadar uzun değil. Ne oluyor? Aa, raylı sistemler.
Ne oluyor?
Oba. Geometri Dash oynuyorum.
Ben de.
Ben bir şey anlamadım ki. Gittim. Wow. Vay anasını satayım. Bulutların ötesinden bulutları yara yara. Neden bulutları dikdörtgen şeklinde? Ee, bir dakika. Mükemmel. Lütfen artık karşıma şu Poplin şeysi gelmesin. Kraliyet tohumu konağı. Işıltılı şelalelerdeki sınamalarıyla yüzleşip ilerleyerek iyi bir iş çıkardın. Arkandakiyle birlikte sınamaların nihayetine erecek. Başardık. Bunun anlamı? Evet, kraliyet tohumu senindir. Tohumu ve saygımı hak ettin. Sana öğretecek bir...
Oğlum Dominic Toretto musun lan sen oğlum?
Oğlum ben bundan daha fazlasını yapıyorum. Bu, bunlar mı öğretecekleri şeyleri?
Hızlı ve Öfkeli sekizinci de öyle bir şey yapıyordu. Adam yarışı kazanıyor, şey diyor hani arabam kazandı aynı şekilde saygımı da diyor ya. Hani saygım bana yeter de artar diyor. Arabayı geri çeviriyor ya. Amına koyayım arabayı alsa daha iyi.
Ama ben sana gerçekten ne öğrettim ki? Hiçbir şey. Ha ha ha. Şimdi bir koyacağım şuna. Almıyorum, hadi bakayım ben gidiyorum. Ah be. Bak bak bak. N P C'ye bak bak.
Hava savunma sistemi. Çok güzel.
Ve böylece Mario ve ekibi sınamaların üzerinden geldi. Lakin Çiçek Krallığı'na olan yolculukları bitmekten henüz daha çok uzak. Acaba bu bir son sınamanın ilki miydi? Acaba kraliyet tohumlarını bulabilecekler miydi? <laughs> Sana inanıyorum. Çok alakasız şeyler de ortaya girmedi.
Sana
Taç yaprakları adalarına dönüp pervane çiçeğini kullanalım. Göz kamaştırıcı manzaranın etkileyiciliğinin farkındayım ama sıkı tutunmayı unutma.
İradana tutunmayacaksın şu kafandaki tırtıl pa paramparça olsun.
Ana merkezimiz orası, evet. Gene bir gölcük otogar yaptıktan sonra. Ey seni baş belası. Benim tatlış <laughs> biçare.
Bowser ve tatlışlık. What the hell?
Benim tatlış biçare bulut piranalarıma saldırmayı kes. Acımı hüsranla karıştırma. Sadece şunu dinle.
sekiz on tane mi çıkarttık? Ama daha bir güçleniyor sanki.
<laughs> Büyük, hayır, kocaman mucize için hazırlıklar halen devam ediyor. Neden muhalefetine bir son verip öylece beklemiyorsun? Kesinlikle büyüleyici olacak. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim.
Şimdi insan değil.
Arka plandaki hareketleriyle arka ve arka plandaki çalan sesleri Survivor Türkiye gibi bir şey oldu yani. Bu kulağa hiç de hoş gelmiyor. Ne planlıyor acaba?
Deep Rock.
Bir an önce devam edip kraliyet tohumlarını toplamalıyız. Ne kadar hızlı toplarsak Bowser'a o kadar tez yaklaşırız.
Ama Bowser'ı almışlar güzel güzel benzin pompası diye çevirmişler.
Oğlum bunu bir çeviri ekibi çevirdi. Google çeviriye çevirmemişler.
<laughs> Biliyorum.
Bir bakalım, hala toplanacak üç kraliyet tohumu daha var. Gün yanığı çölünde, mantar madenlerinde ve derin magma bataklığında. Krallık haritasının nerede olduklarını istersen önce L tuşuna, ardından X tuşuna basarak göz at.
İlk önce ne tarafa gitsek ki? Neden sen seç? Ben seçeceğim tabii, sana mı soracağım? Sevgili Mario severler, sunucuma ne oluyor lan? Sunucuma gelip siz de burada takılabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken şey şu kayıt kabule geldikten sonra şuradan bir ilk çizgi komutunu kullanıyorsunuz. Buradan bir kayıt yazıyorsunuz. Enter'e basıp gönderiyorsunuz. Ardından evet, ben de buralar olduğu için siz bu kayıt yapıyorsunuz. Zaten size ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Ardından şu tepkiye basıp, yani şu tepkiye bastıktan sonra kaydınız otomatik olarak yapılacaktır. Sunucu bakanlığınca veya ben ben tarafından. Kendinize bakın. Bir sonraki Türkçe yamalı Super Mario Wonder serisinden görüşme dileğiyle esen kalın efendim.